Bugün burada Konyaspor Başkanlığı gibi büyük bir sorumluluğu ve onuru devralmanın heyecanını ve bu gururu yaşıyorum. Bu görevi bana layık gören tüm delegelerimize, genel kurul üyelerimize, camiamıza yürekten teşekkür ediyorum. Konyaspor yalnızca bir futbol kulübü değil, Konya'nın ruhunu, inancını, birlik ve beraberliğini temsil eden bir değerdir. Bizler bu büyük kulübün emanetçisiyiz. Bu emaneti taşıyacak vizyona, kararlılığa ve gönül bağına sahip olduğumuza inanıyorum. Önümüzdeki süreçte 3 ana başlıkta yoğunlaşacağız. Mali disiplinin sağlanması, altyapının güçlendirilmesi ve şehrimizle, taraftarımızla tam bir bütünleşme sağlanması. Öncelikle Konyaspor'un mali yapısını sürdürülebilir hale getirmek için titiz bir çalışma yürüteceğiz. Gelir gider dengesini sağlayan, borç yükünü azaltan, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışını benimseyeceğiz. Gereksiz harcamalardan kaçınarak kaynaklarımızı doğru ve verimli şekilde kullanacağız. Konyaspor'un geleceğini günü kurtarma politikalarıyla değil, sağlam ve akılcı ekonomik adımlarla inşa edeceğiz. İkinci olarak altyapıya büyük önem vereceğiz. Konyaspor'un geleceği öz kaynaklarından yetişecek genç yeteneklerle şekillenecektir. Altyapı tesislerini geliştirip eğitim programlarını çağdaş normlara uygun hale getireceğiz. Ve gençlerimize yeni fırsatlar sunarak Konyaspor formasını giymesini sağlayacağız.
Efendim buradayız.
Çok örnek bir davranış. Mevcut başkanımız Sayın Ömer Atiker Beyefendi, Sayın
Böyle bir genel kurulu düzenliyoruz. Yönetim kurulumuz böyle uygun görmüş. Çok güzel.